Kayseri'nin simgesi haline gelen, tepesinden karın ve dumanın eksik olmadığı volkanik Erciyes Dağı, ovaların arasından yükselir. Sultan Sazlığı, Erciyes Dağı'nın hemen batısında yer alan, yüzlerce kilometre karelik sulak alanlar içeren geniş bir düzlüktür. Rivayete göre, Çaldıran seferine giden Yavuz Sultan Selim'in ordusuna ev sahipliği yapmış ve Sultan Sazlığı adının da buradan geldiği söylenmektedir. Alan, her sene baharla birlikte binlerce kuşa üremeleri için ev sahipliği yapmaktadır. İlk durağımız, göle akan minik bir derenin ağzı ve ilk konuklarımız alaca balıkçılar. Bu konuklarımız Nisan ayında Afrika'dan geldiler. Mayıs ayında yavruları olacak ve sonbahara kadar yavrularını büyütüp kışı geçirmek üzere tekrar Afrika'ya dönecekler. Sazlıkta dolanırken besinleri ise su böcekleri, balıklar ve kurbağalardır. Uzun boyunlarını katlayarak su kenarlarında hareketsiz duruyorlar. Avlarının aniden uzanan gagalarından kurtulmaları neredeyse imkansızdır. Alaca balıkçılara yurdumuzun tüm tatlı su kenarlarında rastlamak mümkündür. Renkli tüyleriyle en havalı ve alımlı balıkçılardır. Günümüzde milli park olan alanda, sazlığın kenarında, evlerin yanı başında ağaçlık bir alan. Salkım söğüt ağacının dallarına asılmış bir torba dikkat çekiyor. Bu bir çulha kuşu yuvasıdır. Çulha kuşları 5-6 santim boyunda ve 10 gram ağırlığında minicik kuşlardır. Ülkemizde sulak alan kenarlarında bulunan ağaçlık alanlarda yaşamaktadırlar. Ana besin kaynakları böcek larvaları ve örümceklerdir. Nisan ayı geldiğinde erkek bireyler bir söğüt dalı seçerek burada o harika örme yuvalarını inşa etmeye başlarlar. İnşaat başladıktan sonra genellikle dişinin de katılımıyla yuva bitirilmektedir. Toplam 10 günde biten yuva, yumurtalara ve daha sonra ortaya çıkan yavrulara koruma sağlamaktadır. Yuva, söğüt ağacının çiçeklerinden ve kamışlardan toplanan liflerin sivri gagaları ile tiftiklenmesi yoluyla imal edilmektedir.
Elma başlar. Elma başların çoğu baharla birlikte Kuzey Avrupa'ya göç etti. Ama bizim sazlıkta kalıp üreyen bireyler de var. Bu elmabaş onlardan. Göç etmiyor. Bu baharda 6 adet civcivi olmuş. Bugün minikleri eğitime çıkarmış. Yaklaşık bir aydan fazla bir süre kadar onlardan ayrılmayacak. Yavrular yaşama tutunabilmek için bu kısa sürede her şeyi öğrenmek zorundalar. Elmabaş, suda yaklaşık 1 metreye kadar dalarak beslenebiliyor. Gerek yosun ve su bitkileri, gerekse su böcekleri ve larvaları onların besin listesinde yer almaktadır. Sultan sazlığını besleyen ana dereye insanlar set çekmişler ve dağlardan buraya gelen suları çevirerek tarım için kullanıyorlar. O kadar ki 5 yıl önce gölü unutup tüm suları kendi tarlalarına yönlendirmişler. Kuruma noktasına gelen göl, doğa severlerin çabalarıyla hayata geri dönebildi. Dağlardan gelen sudaki besinler, göldeki balıkları buraya, suyun verildiği noktaya çekmektedir. Bu balıklar da başka avcıları, bıyıklı sumruları buraya toplamış. Bıyıklı sumrular havada asılı kalarak balıkların su üstüne çıkmasını bekliyorlar. Ana besin kaynakları balık olan bıyıklı sumru, ülkemizde yazın görebildiğimiz göçmen bir kuş. Göle su veren bu kanallarda kulak tırmalayan bir ses duyulmaktadır. Büyük kamışçın. O da yaz misafiri. Eş bulmak için şarkılar söylüyor. Kamışları mekan tutmuş, burada yaşayan, burada üreyen bir kuşumuz. Kart sesine rağmen bu melodiler güzel. Sazlıkta tarla kazanmak için kanallar yapılmış ve buradan çıkan toprağı da bir set oluşturacak şekilde kanal boyunca yığmışlar. Bu tepelerden biri de tilkiye yuva olmuş.
Yuvanın başında biraz bekleyince bir bebek tilkinin varlığı bizi şaşırtıyor. Hemen yol kenarı tilki için güvensiz bir ortam. Sanırım anne tilki yolla yuva arasında bulunan derin su kanalına güvenmiş ve yuvasını buraya yapmış. Tilkiler çok vefalı hayvanlar. Öncelikle tilkiler eş seçiyorlar ve aralarındaki bağ eşlerden biri ölene kadar devam ediyor. Yavruyu beraber büyütüyorlar. Çoğu kez anne yavruları emzirirken baba av peşinde oluyor. Ancak babanın başına bir şey gelirse o zaman da anne bu görevi üstleniyor. Yavru tek başına sıkılmış odun parçalarıyla oynuyor. Birden yuva önüne yerleştirdiğimiz mini kamerayı algılıyor. Ne olduğunu anlamaya çalışıyor. 8 ila 10 adet yavruyla başlayan üreme mevsimi çoğu kez en güçlü yavrunun tek başına hayatta kalmasıyla bitiyor. Bu güçlü bireyin hayata hazırlanması 10 ay kadar sürüyor. Tilkinin üzeri pire dolu. Bu birey onlarla da baş etmek zorunda. Ancak bunun için biraz daha büyümesi gerekiyor. Pireler tilkiyi sıkıştırınca kameradan vazgeçiyor ve kurtuluşu yuvasına geri kaçmakta buluyor. Sazlıkta birçok göl aynaları var. Bu aynadaysa pasbaş patkalar yavrularını eğitime çıkarmış. Pasbaş patkalar da dalgıç ördekler sınıfında. Hem tatlı hem de tuzlu suda yaşayabiliyorlar. Ülkemizde her mevsim görülebilen göçmen bir ördek. Yazın daha güneyden, Arap Yarımadası'ndan gelen bireyler bizde ürüyor. Kışın bu bireyler geriye, Arabistan'a göç edip ülkemizden çekilirken, bu defa aynı türün Kuzey Avrupa'da bulunan bireyleri kışı geçirmek üzere tekrar ülkemize giriş yapıyorlar. Kışı bizde geçirip bahara geri kuzeye uçuyorlar. Patkalar koloni halinde ürerler, yavruları beraber büyütürler. Dalarak besin arayan bu ördekler genellikle bitkiler, otlar ve bunların kökleriyle besleniyor. Su böcekleri, hatta balık bile reddedemeyeceği yiyeceklerden.
Kızıl boyunlu batağan. Ülkemizde her mevsim görülebilen bir diğer göçmen kuş. 3-4 metreye kadar 30 saniyeyi bulan dalışlar yapabiliyor. Su böcekleri, yumuşakçalar ve balık yavrularıyla besleniyor. Yaşam alanları ise 2 metreyi geçen derinlikteki az balıklı, etrafı ağaçlık su birikintileri. Sazlığın karayla birleştiği yer, derinliği bir karışı bulan sulak bir alan. Bu bölgeye ancak çizme ile girebilmek mümkün. Ama uzun bacaklar için bölgede dolaşmak hiç de zor değil. Üremek için onlardan başkalarının zorlanacağı ve besini bol olan bu alanı seçmişler. Uzun bacak yuvaları bu alanda bulunan toprak parçalarının üstünde. Böcekler, kurtçuklar ve bitki filizleriyle besleniyorlar. Onlar da yaz göçmeni, Orta Afrika'dan gelmişler. Bu sulak alan bir diğer kuş türünü de kendine çekiyor. Antik Mısır'ın kuşları çeltikçiler. Onlar da bu bölgeye beslenmeye geliyorlar. Çeltikçiler bizde Urfa'da bulunan kelaynakların akrabaları. Yanar döner renkleriyle göz alıyorlar. Bölgede su taşkınları sonucunda oluşmuş kireçli beyaz renkli çamur alanlar dikkati çekiyor. Bunlardan birine dikkatli bakınca minicik bir kuş dikkatimizi çekiyor. Renkleriyle etraftan ayırt etmek zor. Yazları ülkemizde tüm sulak alan kıyılarında ve kışları ise yine ülkemizde deniz kıyılarında geçiren bir tür. Oldukça ufak bir kuş. 40 gram ağırlığında. 3 yumurta yapıyor. Açık alanda bir çukura yumurtladığı yumurtalar üzerinde yağmur çamur demeden 30 gün oturuyor. Arada kalkıp alanda bulunan omurgasızlar, larvalar ve güvelerle besleniyor. Akça cılıbıt, üzerine oturduğu 3 yumurtayı çok zor kapatabilecek büyüklükte. Kız kuşları. Keklik büyüklüğünde kuşlar. Uçarken yavaş kanat çırpışlarıyla dikkat çekiyorlar. Göl kenarındaki bu otluk alan, barındırdığı bol omurgasız böcek ve kurtçuk sayesinde bu kuşları buraya çekmiş. Besinin bol bulunduğu bu alan, ideal bir üreme alanı.
Yine göl kenarında kısmen ot, kısmen toprak bir alana geçiyoruz. Burada çok gösterişli bir çift var. Bataklık kırlangıçlarının yaşam alanları. Göllere yakın ve az bitkili açık alanlar. Böceklerle besleniyorlar. Hatta uçarken bile böcekleri havada avlıyorlar. Ülkemize üremek için gelen bu tür sonbaharla birlikte Afrika'ya geri dönecek. Belirli bir yuva yapma adeti yok. Düz toprak alanda biraz çukurca bir alana yumurtlayıp kuluçkaya yatıyorlar. Sultan Sazlığı her bahar onlarca türe korunak olmaya devam edecek. Üremeleri ve beslenmelerine imkan sağlayacak.